Hastalandığı için hastaneye götürülen yaşlı kadının yetmiş yıldır kimliksiz yaşadığı ortaya çıktı.
Şimdi kimliği yoktur. Biz devlete kimlik istiyoruz.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Aligör Mahallesi'nde yaşayan yetmiş yaşındaki Fatma Akgöz, rahatsızlandığı için komşuları tarafından hastaneye götürüldü. Eşi Faruk Akyüz'le iletişime geçen komşuları yaşlı kadının nüfus cüzdanının olmadığını öğrendi. Ardından mahalle muhtarıyla irtibata geçildi. Kadının evine giden mahalle muhtarı yetmiş yıl boyunca kimliği olmadan yaşadığını öğrenince büyük bir şaşkınlık yaşadı. Resmi olarak bekar görünen yetmiş beş yaşındaki Faruk Akyüz ve kimliksiz yaşayan yetmiş yaşındaki eşi Fatma Akyüz'ün dört çocuğunun olduğu ve nüfusta ise başkalarının üzerine kayıtlı oldukları ortaya çıktı. Tek göz bir evde hasta eşine bakan Faruk Akyüz, ölmeden önce eşini nüfus müdürlüğüne kaydetmek istiyor. Bunun için de yetkililerden yardım istiyor.
Suruç'a bağlı Aligör Mahalle Muhtarıyım. Ee, Biz şu ana kadar bu vatandaşın e, kimliğinin var olup olmadığını bilmiyorduk. Hastalandıktan sonra vatandaşın kimliğinin olmadığını kanaatine vardık. Biz kimliğini çıkarmak için ilk önce nüfus dairesine gittik ama ne, ne yazık ki nüfus dairesi e, müdürü bize dedi ki bu vatandaşın bir abisi ya da bir ablası gelsin müracaat etsin. Yani resmiyette şu an bu şekilde yürüdüğü için adamın elinde de bir şey gelmiyor. Vatandaşımız mağdur. Kimliği yok ama şahıs var.
Dahini ya. Oraya.